Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Sosyal Bilgiler ders kitabımızın 96 ve 97. sayfalarındaki 3. ünite değerlendirme soruları arkadaşlar. E kare yayıncılık. Milli Eğitim kitabımızın cevapları da var tabii ki kanalımızda. Tüm sayfaların cevapları var. Şimdi önce doğru yanlış sorularımız var arkadaşlar. Doğru yanlış sorularımız ile başlayalım bakalım bizlerden ne istiyor? Birinci sorumuz. Çevresinde göre alçakta olan geniş düzlüklere ne denir arkadaşlar? Ova mı denir? Doğru mu bu? Evet, doğru arkadaşlar. O halde birinci sorumuza D diyoruz. Arkadaşlar ayrıca bu videonun altında 5. sınıfların tüm derslerinin kitap çözümleri ve tüm derslerin yazılı soruları var. Yazılı sorularımız %100 çıkıyor. Lütfen videonun altındaki linke gidin. Orada yazılı sorularınızı çözün sevgili gençler. Evet, ikinci sorumuz. Fiziki haritalar üzerinde yeryüzü şekillerinde farklı renkler ve sembollerle gösterilir. Evet, alçak yerler yeşil, yüksek yerler kahverengi gösterilir değil mi? O halde buna da doğru diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Ülkemizin yarısından fazlası Karadeniz ikliminin etkisi altındadır. Bu doğru mu arkadaşlar? Ülkemizde genelde Karadeniz iklimi mi var? Tabii ki yanlış arkadaşlar. Karasal iklim var değil mi? Karasal iklim görülür. Ne diyelim? Genelde diyelim. Ülkemizin genelinde karasal iklim görülür. Ülkemizin genelinde karasal iklim görülür şeklinde cevabımızı yazdık arkadaşlar. Çünkü genelinde Karadeniz iklimi görülmez değil mi? Dördüncü sorumuza geçelim sevgili gençler. Bakalım dört bizden ne istiyor? İnsanlar doğal çevreye duyarlı şekilde yaşamalıdır. Doğru mu? Doğru sevgili gençler. Bir sonraki soru beşinci sorumuz. Türkiye fiziki haritası üzerinde beşeri unsurlar doğal unsurlardan fazladır. Doğal unsur mu fazla? Beşeri unsur mu fazla fiziki haritada? Tabii ki arkadaşlar bu yanlış olacak. Beşeri unsur değil, doğal unsurlar daha fazladır değil mi arkadaşlar? Evet, doğal unsurlar daha fazladır. Doğal, hemen yazalım mı şuraya? Doğrusunu yazın diyor çünkü. Doğal unsurlar daha fazladır sevgili gençler. Bu şekilde siz de yazın. Evet, doğru yanlış sorularımızı bu şekilde cevaplandırdık. Eğer ben hızlıysam lütfen videoyu durdurup yazın. Daha sonra videoyu yürüterek peşimden gelin arkadaşlar. Abone olup güzel yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Burada boşluk doldurma sorular var arkadaşlar. Bazı kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri yazmamız isteniyor. O halde yazalım biz de. Ne var ki? Ülkemizde yeryüzünün şekilleri nokta nokta üzerinde görebiliriz. Ne üzerinde görebiliriz arkadaşlar?
Harita üzerinde değil mi? Yeryüzü şekillerini harita üzerinde. Biz buna ne diyelim? Harita, fiziki harita vermemişler mi? Harita demiş. Fiziki harita verselerdi sanki daha güzel olurdu ya ama fiziki harita vermediklerine göre biz de harita yazacağız. Bence her insan hayatında en az bir defa nokta nokta ile karşılaşmıştır. Ne ile karşılaşmıştır arkadaşlar? Yukarıda ne olur? Deprem, sel, çığ değil mi? Doğal afet ile karşılaşmıştır herkes. Üçüncü sorumu nokta nokta yaparak çevremizde doğal ve beşeri unsurları ayırt edebilirim. Ne yaparak arkadaşlar? Çevremize bakarak değil mi? Evet, gözlem yaparak çevremizdeki doğal ve beşeri unsurları ayırt edebiliriz. 4. Kış aylarında nokta nokta insan yaşantısını bazen olumsuz etkiliyor. Ne etkiliyor arkadaşlar? Yukarıda ne var? İklim var. O halde iklim olumsuz etkiler. 5. İnsanlar nokta nokta değiştirerek daha iyi bir yaşam sürebilirler. Neyi değiştirerek daha iyi bir yaşam sürdürebiliriz arkadaşlar? Doğal ortamımızı değiştirerek değil mi? Evet, doğal ortam değiştirerek, yani ne bileyim daha soğuk bir bölgeden sıcak bir bölgeye geçebiliriz. Mesela İç Anadolu'dan Ege bölgesine, Akdeniz bölgesine gittiğiniz zaman değiştirebilirsiniz yaşamınızı değil mi? Evet, boşluk doldurma sorularımız bitti. Sırada ne diyor bakalım? Baştaki sayılar, bir eşleştirme sorusu bu da arkadaşlar. Bilgilere göre eşleştiriniz diyor. Bir, doğal çevresine duyarlılık. Nedir peki bu doğal çevreye uyarlılık arkadaşlar? Bakalım nerede var? Su, toprak, canlılar birbiriyle uyum içinde yaşıyorlar. Biri nereyle o halde? Doğal içinde yaşıyorlar. Doğal ortam. O halde buraya biz ne diyoruz? Doğal ortam. Bir doğal ortam olacak arkadaşlar. Biri doğal ortama yazdık. İki, harita. Harita alanları üzerinde işaretler haritaları daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bu nedir arkadaşlar? Tabii ki harita okuryazarlığı olacak. Buraya 2 yazacağız. 3. Bakalım 3 ne diyor? Deprem, sel, yangın sonucunda ülkemizde çok sayıda can kaybı meydana gelmiştir. Buna ne diyeceğiz? Doğal afet diyeceğiz sevgili gençler. Peki 4. Tünel, deprem, tünel, baraj, köprü yaparken ağaçların kesilmemesine dikkat edilmesi herkesin görevidir. Doğal çevreye duyarlılık kaçtı? 4. O halde 4'ü buraya yazıyoruz. Elimizde bir 5 kaldı. Ülkemizde gelen turistler ülkenin ekonomisine katkıda bulunur. Zaten bu da adı üstünde. Boşta ne kaldı? Sel boşlukta kaldı. Gördüğünüz gibi selin karşısına gelecek herhangi bir bilgi yok. Evet, bunu da bu şekilde yaptık. Evet, videoyu fazla uzatmamak adına hızlı gidiyorum. Sırada test soruları varmış. İşte bunlar güzel arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız diyor. Verilen ifade aşağıdaki verilen yeryüzü şekillerini eşleştirdiğinizde hangisi açıkta kalır diyor arkadaşlar. Daha alçakta olan yerlere ova denir. Okyanusların kara içlerine sokulmuş yerlerine vadi ne diyor? Okyanusların kara içlerine sokulmuş kollarıdır.
Vadi olabilir. Okyanus. Ha, okyanus. Okyanus diyor, pardon. Deniz. Akarsuların yatağını aşındırarak oluşturduğu şekillerdir. Vadi. Aa, dağ boşta kaldı. Dağın karşısına gelecek bir tanım yok sevgili gençler. Evet, burada bir bulmaca verilmiş. Yandaki bulmaca aşağıdaki ifadelerden hangisine söz edilmemiştir diyor. Bakalım. Kıyafetlerimizi mevsimlere göre seçmemiz, iklim var mı? İklim varmış. Bir yerin nüfusu o yerdeki insan sayısı ile ilgilidir. Nüfusu o harita, afet. Hayır, bunda bahsetmiyor arkadaşlar. Doğru cevap B. Uzatmak istemiyorum. Siz diğerlerini okursunuz. 3. Bakalım 3 ne diyor? Buna göre bu ilimizle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Bakalım, yerleşim alanları nüfus yoğunluğu artmaktadır. Sağlık, eğitim, sosyal imkanları gelişmiştir. Başka illerde göç almaktadır. İzmir, Adana, Kayseri, Konya gibi bazı illerimizde sanayi, ticari, hepsinde bahsedilir. Var mı hepsi? Hepsinden bahsedilir. Her şey gelişmiş çünkü o illerde. Hepsi var arkadaşlar, bu üçünde hepsi de var. Evet, üçüncü sorumuzun cevabına D dedik. Dördüncü sorumuz ne diyor bizden, ne istiyor? Buna göre Zonguldak'ta nüfus dağılışının faktörü tabii ki madencilik arkadaşlar. Hiç Zonguldak çünkü maden şehridir. Dördüncü sorumuzun cevabı C. Beşinci sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenlerinden olduğu söylenemez? Gürültü, su, hava kirliliği sorunları büyük şehirlerde daha fazla olmaktadır. Asansör, soğutma sistemlerinin fazla olmasıyla hava kirliliğinin ne alakası var arkadaşlar? Doğru cevap D. Altıncı soru, bir boşluk var. Boşluğa hangisi getirilemez diyor bakalım arkadaşlar. Toplu afete maruz kalmış ise karşı duyarsız kalınmamalı. İlk olarak barınma, evet. İlk olarak giyim, evet. İlk olarak beslenme, evet. İlk olarak hayır. Doğal afet, depreme uğramış nüfusu bir ili, bir ülkeyi en başta A, C, B olur. Ama D şeklindeki seçeneğindeki iş olmaz arkadaşlar. Herkes yaralı, bereli, her yer yıkılmış, işten söz edilemez. Burada da 5 tane sorumuz var sevgili gençler. 5 tane sorunuzun cevabını defterinize yazınız diyor. Bu 5 tane sorunun cevabını şu şekilde şuraya yazdım, vakit kaybı olmasın diye. Siz videoyu durdurun, ekranınızı yan çevirin, yazın, abone olun, like atın, WhatsApp gruplarında paylaşın ve en güzel yorumunuzu yapın. Hoşça kalın. Hadi bu 5 soruyu beraberce yapın arkadaşlar. Gidin annenize babanıza sorun bakalım. Sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.